Bak bak burada
Hı. Daha buralarda da bak varmış kozalak. Burada yerde varmış küçük. Burada varmış. Hı, yürü.
Salak mı?
Bunları ben burada biriktireyim. Sen gelip alırsın bunları buradan. Yürü. Hı.
Anne.
Burada da varmış. Bunu da alırsın. Değil mi?
Anne. Kozalak buldum. Kozalak buldum.
Nerede?
Ha bu taşmış.
Hı. Bak burada kozalak var.
Anlamadım. Aa. Buldum.
Dur. Onu da buraya atalım. Gelir alırsın burada. Tamam mı?
O ne? Çıkalım.
Hı. Onun içinde mangal yakıyorlarmış. Önüne bak, kocaman taş var.
Hop lan. Hop. Bir sürü kozalak bulduk. Bakın. Bakın baba. Bir sürü kozalak.
Bak burada da varmış küçücük. Hı, geç. Göster babaya hadi.
Baba. Bir sürü kozalak. Kuza bir sürü kozalak baba. Bunu buraya koydum.